Geldik Human Design'daki enerji türlerine. Human Design'daki enerji türleri aslında bu yolculukta kullanmamız için bize verilen aura tiplerimizdir. Bu enerjiyi doğru kullandığımızın göstergesi, hangi işi yapıyor olursak olalım ya da nasıl bir hayat yaşıyorsak yaşayalım, kendimize özel bir imzamız var bilgisiyle hareket ederiz. Enerjiyi doğru kullanmadığımızın göstergesi ise hayatta yaşadığımız sorunlar, sıkıntılar, çıkmazlar, hastalıklar diye sıralayabiliriz. İşte bu yüzden de stratejimiz hayatta bu aurayı düzgün kullanmak, yani bir şeyi gerçekleştirmemiz için gitmemiz gereken en kısa yolu bize gösteren genelleyici bir formüldür diyebiliriz. Detaylara indiğimizde bu enerji türleri yani aura tiplerimiz farklılıklar gösterse de ilk başta 4 tane enerji türünden bahsedilir ki bu 4 tanesinin de aslında 2 tanesi kendi kendine enerji üreten bir tiptir. Diğer 2 tanesi de dıştaki enerjiyi kullanır. Bunlar sırasıyla manifestör, jeneratör, reflektör ve projektörlerdir. Herhangi bir ücretsiz siteye gidip kendi Human Design profilinizi çıkarabilirsiniz ve en üstte yazan aura tipinize yani enerji türünüze bakabilirsiniz. Bu birazdan sayacağım 4 taneden biri olacaktır. İlk sırada manifestörler var, yani tezahür ettiriciler. Onların vahşi, güçlü ve oyuncu bir yapıları vardır. Başkalarının da bu oyuna katılmasını ve kendilerini takip etmelerini istedikleri için top yuvarlamayı severler. Enerjileri büyük, yoğun ve kapalı bir enerji olduğu için çoğu insanı iterken çoğu insanı da kendine çekebilirler. Bu yoğun enerjileri sebebiyle çevreleri tarafından çoğu zaman baskılanmak isteyebilirler. Biraz enerjilerini küçültmeleri yönünde telkinler alabilirler. Eğer kendi benlik duyguları gelişmemişse ya da kendi aura tipini, enerji tipini bilmeyen bir manifestörseniz kendinizden şüphe etmeye, aşırı bir şekilde özür dilemeye ve insanları memnun etme eğiliminde olursunuz. O yüzden bir işe başlamadan önce başkalarına kısa bir bilgi vermeyi ve sonrasında bağımsız bir şekilde hareket etmeyi kendinizde geliştirin. Girişimleriniz üzerinde tek başınıza çalışın. Yaratıcı yönünüzü takip edin ve özgürce bir şekilde düşünmek ve yaratıcılığınızı harekete dönüştürmek için de kendinize alan yaratın. Tabii bunları yaparken sürekli olarak uyumlu bir takım oyuncusu gibi davranmaya çalışmayın. Her yaptığınız şeyi başkalarına açıklamak zorunda değilsiniz. Ya da bir şeylere başlamak için başkalarıyla fikir birliğinde olmak zorunda da değilsiniz. Ve lütfen yaratıcı dürtülerinizi bastırmayın.
Eğer bir jeneratörseniz manifestörlerin aksine dışa dönük bir enerjiniz vardır. Bu sayede diğer insanları kendinize çekersiniz ve dünyada iyi enerjiler yaratmak için burada olan ışıltılı varlıklar olduğunuzun farkında olmanız gerekir. Tıpkı bir güneş gibi. Lakin meşgul değilseniz iyi şeylerin size gelmeyeceğinden endişe duyar ve hayır deme konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Ancak sizin aydınlığınızı daha da arttıracak şeylere odaklanarak daha fazla aydınlanabilir ve aydınlatabilirsiniz. Hayır diyerek hayal kırıklığı hissini savuşturabilir ve tatmin bulabilirsiniz. Kendinizi akışa bırakın. Yaşamda karşılaştığınız durumlara ve olaylara verdiğiniz doğal tepkilerinizi takip edin. Sizi gerçekten heyecanlandıran işlerle meşgul olun. Enerjinizin tükendiğini hissettiğiniz zamanlarda mutlaka mola verin. Bunu yaparken de dışarıdan bir soru ya da teklif gelmediği müddetçe bir şeyler başlatmayın. Sizde heyecan uyandırmayan şeyleri yapmak için kendinizi zorlamayın. Eğer içinizdeki gut feeling'iniz hayır diyorsa siz evet demeyin. Sadece yapmanız gerektiği için hiçbir şey yapmayın. Peki ya siz bir projektör müsünüz? Eğer bir projektörseniz de ilk önce bilmeniz gereken içimizde çok az olduğunuz ve bu dünya için çok kıymetli olduğunuzdur. Projektörler olayları ve şeyleri başkalarının görmediği şekilde görme yeteneğine sahiptir ve işleri hızlı bir şekilde yapabilecek kadar verimli bir şekilde inşa edilmişlerdir. İnsanlık için daha iyi ve daha yeni yollar göstermek, sunmak, öğretmek, danışmanlık ve rehberlik yapmak için buradasınız. O yüzden çalışmalarınız ya da yöntemleriniz dünyanın geri kalanının çalışmalarından farklı göründüğünü kabul etmeniz gerekir. İçgörülerinizi yalnızca onları talep edenlerle, onları almak isteyenlerle paylaşılmalıdır. Aksi takdirde kendinizi tükenmiş hissedersiniz. O yüzden kendinizi çalışmalarınıza kaptırıp mola zamanlarını atlamayın. Az önce de bahsettiğim gibi davet edildiğinizde ya da sorulduğunda bilgeliğinizi paylaşın. Tek kişiye odaklandığınız birebir görüşmelerde daha verimli olabileceğiniz için eğilimleriniz bu yönde olsun. Yeteneklerinizin fark edilmesini bekleyin ve çalışma süreniz konusunda net sınırlar belirleyin. Yani uzun ve aralıksız, sıkıcı saatler boyunca çalışmayın. Davet edilmeden ya da sorulmadan asla tavsiye vermeyin. Ara vermeden sürekli sosyal bir iletişim ya da kalabalıklar içinde olmayın çünkü bu enerjinizi tüketebilir. Fark edilmek ya da davet edilmek için uğraşmayın, bir çaba içine girmeyin. Ve çalışma sürenizi aşacak şekilde kendinizi işe vermeyin.
Geldik reflektörlere, yani yansıtıcılara. İçimizde 1/10 oranındalar ve çok nadirler. Çevrenizdeki enerjilere karşı radikal bir alıcısınız. Bunu fark edin. Ay döngüsüyle birlikte hareket ediyorsunuz, biliyorsunuz. Ay ışığından etkileniyorsunuz. O yüzden 28 ya da 29 gün süresince eğer hayatınızda bir karar alacaksanız beklemek gerektiğinin farkında olun. Ve ay enerjisiyle yönetildiğiniz için iniş çıkışlarınızın farkında olun ve bunlara aslında bir derinlik geliştirin. Gelişmeniz için size verilen bu bukalemun tarzı enerjinizi benimseyin. Ne demek istiyorum? Ay 2,5 günde bir nokta değiştirdiği için, yani burç değiştirdiği için Koç'ta başlattığınız bir şeyde 2,5 gün sonra ya da bir kararda Boğa'ya geçtiğinizde sabitlenebilir ve hareket enerjiniz durabilir. Bunu fark edin. Ya da İkizler Burcu'na geçtiğinde doğanız bir 2,5 gün sonra hızlı düşünmeye başlayıp yengeçte duygularınızın coşması ya da işte terazide dengede olurken bir iki gün sonrası akrepte hırslanabilirsiniz. Aynı konu hakkında bakın, burası çok kıymetli. Ay tamamlandığında hala aynı konuda aynı şeyi düşünüyorsanız işte o zaman o konuya okey verin. Yani ne yapmanız gerekiyor? Ay döngülerinizi gözlemlemek için kendinize zaman verin. Ve böyle durumlarda sessizce düşünebilmek için kendinize huzurlu ortamlar belirleyin. Siz bir reflektör olduğunuz için etrafınızdan çektiğiniz enerjiyi serbest bırakmak için düzenli olarak kendinizle zaman geçirin. O duyguların, yani o insanlardan aldığınız enerjilerin kendinizden gelip geçmesine fırsat verin. Ya da hissettiğiniz duyguların size ait olmadığını, karşınızdakine ait olduğu bilinciyle onlara geri yansıtın. Bakış açınızın da doğal olarak yön değiştirdiğini, yani az önce de belirttiğim gibi ayın döngüleriyle yön değiştirdiğinizin farkında olun. Dengesizlikleriniz içindeki dengeyi fark edin. Yani karar vermekte acele etmeyin. Kaos ortamlarında fazla zaman geçirmeyin. Başkalarının duygusal yüklerini üstlenmeyin. Burası çok önemli. Düşüncelerinizde ise tutarlı olmaya çalışmayın. Ay döngünüze karşı koymayın ve kendinizi bütün doğallığınızla kucaklayın. Tamam, enerji türünüzü fark ettiniz. Peki bu enerji türünü hayatta karar alırken nasıl kullanacağım diye soruyorsanız da Human Design'a göre insanların karar vermelerine yardımcı olan 7 farklı otorite türü vardır. Duygusal otorite, sakral otorite, dalak otoritesi, ego otoritesi, G merkezi otoritesi, zihinsel otorite ve ay otoritesi.
Eğer duygusal otoriteye sahipseniz sezgileriniz sizinle konuşur. Duygularınız bir rehber güç gibi davranır. Duygusal otoriteye sahip olan insanların asla duygularını bastırmaması gerekir ve duyguları konusunda farkındalık geliştirmeleri gerekir. Eğer sakral otoriteye sahipseniz sezgileriniz bağırsaklarınız aracılığıyla sizle konuşur. Bağırsaklar arzuyla ilgilidir ve net bir evet ya da hayır cevabı verir size. O yüzden kendi iç sesiniz hakkında farkındalık geliştirin. Eğer dalak otoritesine sahipseniz, sezgileriniz, içgüdüleriniz veya altıncı hissiniz aracılığıyla sizlerle konuşur. İçgüdü sizlere rehberlik etmek için nereden geldiği belli olmayan bir ses çıkarır. Eğer ego otoritesine sahipseniz, sezgileriniz istekleriniz aracılığıyla sizlerle konuşur. Gerçek bir kalp ve ruh özlemi hissettiğiniz şeylere dikkat edin. Çünkü bu duyguların size en iyi sonuçları ve cevapları getirme olasılığı yüksektir. G merkezi otoritesine sahipseniz, sezgileriniz kaleme alıp kağıda yazmaya başladığınızda veya o konu hakkında konuşmaya başladığınızda size ses verir. Eğer zihinsel otoriteye sahipseniz, sezgileriniz size bu bana mantıklı geliyor hissi verir. Eğer otoriteniz aysa, içinizde doğru cevabı bulmak zorunda değilsiniz. Dışarıya baktığınızda hayatın size doğru seçimleri göstereceğine emin olmanız gerekir. Bu videoda 4 enerji türümüzden yani aura tipimizden bahsettim ve karar alırken de kullanmamız gereken bize özel 7 otoritemizden bahsettim. Bunları dediğim gibi ücretsiz sitelerden kendi profilinizi çıkararak bulabileceğiniz çok basit bilgiler. Umarım kendinize bu konuda katkı sağlarsınız. Daha fazla konuda derinleşmek isterseniz de Human Design anlatımlarına devam edeceğim. Sizin de bu konularda merakınız ya da sorularınız olursa lütfen videonun altında benimle paylaşın. Ben de cevaplamaya özen göstereceğim. Görüşürüz.